Merhaba sevgili çocuklar, merhaba sevgili Bilimin Çakıl Taşları. Ben Nur Sabah Daşdelen. Bu sene oyun ve drama derslerinde birlikte olacağız. Biraz kendimden bahsedeyim. Yaratıcı dans ve hareket eğitmeniyim, beyin antrenörüyüm ve yaratıcı drama lideriyim. Bu sene derslerimizi oyun ve drama şeklinde planladım ve hazırlandım. Neler olacak derslerimizde? Her dersimizin başında bir oyun oynayacağız. Birbirimize dokunmadan, temas etmeden nasıl oyun oynanır bilmem, göreceğiz. Ama ben çok güzel oyunlarla karşınızda olacağım. Bu oyunları oynayacağız. Oyunların üzerine beraber konuşacağız. Bu oyunların sağ beynimize yönelik hangi faaliyetlere etki ettiğini beraber tartışacağız, beraber keşfedeceğiz. Çünkü dersimizin temel amaçlarından biri dikkat, hafıza, algı, kısa süreli bellek gibi sağ beyin faaliyetlerine yönelik çalışmalar olacak. Amacımız, temel amaçlarımızın en başında sağ beyin faaliyetlerini güçlendirmek gelecek. Oyunlarımızı oynayacağız, üzerine konuşacağız. Daha sonra belki bu oyunları yeniden şekillendireceğiz. İçinizden biri diyecek ki bu oyun böyle de oynanabilir. Bu oyundaki şu noktayı değiştirirsek oyun bambaşka bir yere gider gibi yeni tasarımlarınızı da burada beraber deneyimleyeceğiz. Arkasından bu oyunun bize neler kattığına dair konuştuktan sonra bazen bireysel, bazen eşli, bazen gruplar şeklinde canlandırmalar yapacağız. Roller oynayacağız, farklı kişiliklere bürüneceğiz, farklı yaşlardan insanlara dönüşeceğiz. Ve bu canlandırmaları birlikte izleyeceğiz, birlikte eğleneceğiz ve arkasından birlikte değerlendireceğiz. Ve evde olmanın avantajlarını sonuna kadar kullanacağız. Kılık değiştirebiliriz, farklı kıyafetler giyebiliriz. Yapabiliyorsak yüzümüzü boyayarak değişebiliriz. Aksesuarlar kullanabiliriz. Yani evde olmanın aslında bize ne kadar çok şey kazandırdığını da beraber yaşayacağız. Çok heyecanla derslerimizin başlamasını bekliyorum. Çünkü çok güzel hazırlandım. Çok heyecanla hazırlandım. Her birinizde tek tek neler ortaya çıkaracağımızı merakla bekliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.